Selam millet, bugün sizlerle birlikte Bedwars'ta ikinci bölümden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar üç win üst üste yapmaya çalışacağım. Bugün kardeşim yok. bir ve bire yalnız gireceğim. Ve üç win üst üste yapmaya çalışacağım. Buna da onlar gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Onlar gelirse beş win üst üste yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Hemen hızlıca bir gidelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyenler Yt Azrail kanalına da abone olmayı unutmayın. Buna da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunda da sadece Bedwars videoları gelecek. Yani çok Bedwars atmaya çalışacağım oldukça. Hemen buradan da bunun yatağını kıralım. Bakın arkadaşlar buradan buna dönüp şuradan dalacağım. Aa, sıfır can arkadaşlar, tam alıyorduk ya. Ben zırh falan alırsam bu adam benim karşımda hiç duramaz arkadaşlar. O zaman hemen gidip ilk winimizi de alalım. üç win üst üste yapmak biraz zor olmaya biraz zor olacaktır arkadaşlar. Ama yine de gerçekten zorlayacağım. Zorladıkça zorlayacağım. Arkadaşlar bu nereye gitmiş? Sesleri yakından geliyor arkadaşlar. Aa, burada. İlk winimizi aldık. O zaman ikinci win, ikinci partımızda görüşürüz. Oyunumuz, ikinci oyunumuz açıldı. Hemen ortaya doğru, oradan da ona doğru gitmeye başlayacağım. Arkadaşlar ya nasıl oradan atlayamadık. Bir tık aceleye geldim diye yapamadım arkadaşlar. Bugün elim bayağı soğuk. Çok, çok az oynadım. Zaten saat fazla da geç değil. Akşamüstü olsaydı hani günde bayağı oynuyorum ya arkadaşlar. Elim sıcak olurdu. Ama şu an elim biraz soğuk. Bu da gelirken düştü. Ortaya çapraz yol yapıyor.
Aa arkadaşlar biz de vurduk ama ya. Olsun arkadaşlar, hiç sorun yapmayalım. Eşyalarımızı alalım. Aha adam da bize gelmiş. Sen beni mi kıracaksın sen? Uy ben sana kıyamam. Arkadaşlar bizi kıracakmış, gördünüz değil mi? Bizi kırmaya gelmiş. O zaman arkadaşlar artık bunu kıralım. Çünkü sıkıldım bundan. Yanlışlıkla gidip envanteri açtım. Bakın arkadaşlar şimdi ani bir dönüş yapacağım. Hiç sorun yok arkadaşlar. Zaten bu oynamayı bilmiyor. Ortayı toplayıp gelişi buna gideceğim arkadaşlar. Buna hiç ölmemek istiyorum yani. Yok arkadaşlar her dakika böyle buna ölüyoruz. Hatta bu bir ve bir dedi arkadaşlar. Obsidyen belki ucuzdur. Obsidyen ucuzsa altı emerald oluyorsa obsidyen yapacağım ilk önce kendimi. İkinci winimi de garantileyeceğim. Obsidyen ikiye mi? Obsidyenimizi de yapalım o zaman. Bu adam gelmeden. Obsidyenimiz de hazır. O zaman artık kafa rahat bir şekilde gideceğim. Artık ona gideceğim arkadaşlar. O da o sırada hiç bana gelmedi. Aa, arkadaşlar topluyormuş o da. Yere atladı.
Biraz yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Bazen hata yapabiliyorum. Çünkü elim bugün biraz soğuk arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Biraz lag olabiliyor. Hiç canımı sıkmayacağım ben yine de. Herif bize bombalar atıyor arkadaşlar. Biraz kaçalım. O tek biliyor arkadaşlar bomba atmayı zaten. Bizim elimiz kolumuz yok bomba atmak için, değil mi? Hemen bize yukarı çıkalım. T N T de aldım arkadaşlar bu sefer onu tam öldürebilmek için. Yani yatağını bu sefer net kırmak istiyorum artık. Hayır arkadaşlar. Allah'tan arkadaşlar biraz da bizi çabuk tuttuk. Buraya bir tane. Ve buraya bir tane arkadaşlar. G G arkadaşlar, ikinci winimizi de yaptık. Üçüncü partta görüşürüz. O zaman arkadaşlar üçüncü partımızda videoyu açmayı unutmuşum. Yani bunu hiç bunu koymayacağım arkadaşlar. O zaman gerçek üçüncü partımıza yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü turumuz da açıldı. Biraz lag olabiliyor arkadaşlar. İnternetten bir tık uzak bir yerdeyim. Sessiz bir odaya geçtim video çekebilmek için. Sıcaktan zaten terlemişim arkadaşlar şu an. Çarpmış arkadaşlar, ona öldü. O zaman hemen gidelim, devam edelim. Biraz taktik yapacağım arkadaşlar.
Benim yolumu kırdı, ona gidemeyeceğimi zannediyor. Puh. O zaman üçüncü videoya hazır mısınız arkadaşlar? G G arkadaşlar, üç bin üst üste yaptık. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yt Azrail ve bu kanalımıza da abone olun arkadaşlar. on beş dakika yenisi gelir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.